He tamam da arabanın yanına mı indi o şimdi?
He.
Cemal abi bakmadı, o, o, o bayrağa bakmadı.
Evet.
Ben torunumla beraber söyleyeyim İstiklal Marşı. O şimdi beni gördü, dedemdir.
Sen parça söylüyordu.
O çok güzel söylüyor. Bizlerimiz de buna selam veriyor.
E şundan ne geçseydi böyle var dedim. Hep, hep, hep yolladı.
Ben onlara, onların, onların topuğu daha çok kayar onlar şimdi.
Bunlar daha çok kayar.
E bunlar hanım diyeceğiydi.
Ben, ben yürüyemem onlarla. Onlar kabadayı, sen kabadayısın ya, sen kabadayı giyeceksin onlar. Ya her yörenin bir konuşması var işte, doğru diyorsun.
Kaba konuşma, köy konuşmaları.
He. O şey de e, Kütahyalı, Gedizli. Ocakta beraber çalışıyoruz.
Bunların şifresi hep aynı.
Elimde elimde kesiği var, çekiç var. Yol yapıyoruz biliyor musun? Demir yol yapıyoruz.
Hı hı.
Ray döşüyoruz. Enkini ver, enkini ver. Allah'ım diyorum ben şimdi.
Enkine.
Bakayım sağa sola. Enkini ver, enkini ver. Enkini ver sen ya diyor. Ne diyorsun lan sen dedim. Ne istiyorsun? Ha, bakayım o sağa sola bakayım. Ya ya elinde ya. Ya desene elindekini ver desene. Enkini ne ya? En, onu elimdekini istiyormuş o.
Güdük güdük.
Bana birisi geldi Zonguldak'ta. Benim arkamda şey var. E, ceviz ağaçları var. Düğün salonu parkının kenarlarında. Toplamış bütün. Ya bana diyor, ya sana da vereyim mi diyor. Coz diyor, coz, coz. La dedim ne diyorsun sen ya? Eskiden bizim kocanın başından dibine iniyordum ben. Aşağı iniyordum.
Ot yoluyordum aşağılardan, gidiyor o kuytakları aşağı iniyordum da ya.
He. Nasıl düşmemiş oradan ben de şaşırıyorum ya. Ben oraya ben şeyi çıkardım.
Abi sen hiç kireze, o kireze çıkabildin mi?
Çıktım, ben çıktım da oraya ben bir, birini çıkardım. Bu Çolak yine Makbule var ya, Veysel'in karısı.
Ben çıktım. He. He.
Gülüzar'la bana gelmişler. Ben, benden kiraz istiyorlar.
He.
Biraz deli, deli doluydun canım sen de.
Çok.
Cemal dayına, dayısına herkes küçüğü zaten.
Şey yaparız ya.
Geçer ya böyle Arif değil.
Ha, Ahmet dayım otur. otur.
Aldın mı kirezi?
Cemal dayım seviyor mu?
Gözüm. Benim gözüm biri ufak ya. Sol gözüm ufak. Evet buraya geldik şimdi. Bu Yalman Kayası. Ben Deniz Cemal Mehmetoğlu Cemal Eşlik. Eşlik ailesinin üçüncü üyesi. Güzel bir manzara var. Hava güzel.
Güzel.
Canik Dağı'nın zirvesi bu. En, en yüksek, en yüksek zirvesi burası. Herkesin gelip görmeyi, göre, görebilmesi için burası değer yani. Herkese gelmesine, görmesine, ziyaret etmesine değecek bir doğa yani. Bir doğa harikası.
Aynen. Aynen.
Tarihti yani. Hakikaten.
Sorsaydı o da yazılıymıştır onda.
elli, elli dörtte ne yapılmış? Evde, evde tarih vardı. Ben altı aylık mıyım şimdi?
Alt, sen dedem ölürken sen altı aylıymışsın.
Ben akıllı insan cesaretsiz olur akıl. Yapın tabii yapayım ben ya. Ya herkes şaş kalır burada ya. Zaten abi orada. He, öğrendim de aldım. Ya ya ya. Klip yapacaksınız.
Şimdi oradan yanımıza gelecek. Biraz sonra.
Şimdi Düzdağ neresi onu bile bile bilemiyoruz. En büyük manzara şöyle. Abi oralar yayla.
Belli olmaz.
Gelirler.
Ve Perşembe'ye geliyorlarmış.
Gelirler.
Bunlardan önce bizimkiler her tarafı kirletiyor. Bak hep kağıtlar atmışlar. Vatandaş temiz tutmuyor yaylaları.
Araplar. Niçin? Niçin herkes Avrupa'ya Avrupa'ya kaçıyor? Halk için değil yani. Adamlar bu Tanju Özcan'ın davasında haklı. Neymiş? Onu, o zaman Türkiye'nin kanunu geçmesi lazım. Duyacaksın. Aslında gurur duyacaksın. Ne olsan ol. Aslını inkar eden adam Osmanlı kendi hükümdarlığını sürdürmüş. Halkı halka hep eziyet yapmış. Gene halka eziyet. Bu halkı gayrimüslimler, ticareti yapan gayrimüslimler. E fakir kalıyor halk o zaman. Kim var zenginliği? Gayrimüslimler zenginliği. Ya işte Osmanlılar çok fakir kaldı ya. Hele Türkleri ya, ya askere almışlar veyahut da çiftçi yapmışlar. Hiçbirisini saraya almamışlar.
Ha, burası daha yüksek galiba.
Yok öyle gözüküyor.
Burası daha yüksek.
Değil. Buradan öyle gözüküyor.
İsim soyisim?
Ahmet Yılmaz.
Yılmazlardan bu.
Ah Yılmaz.
Yılmaz abi. Taşbek'ten.
Ha.
Çektin mi oradan Arfize olan çektin mi?
Buyur.
Oradan Arfize falan çektin.
Buradan ağrı çektim evet.
Bizi
Yaş?
fazla biraz ya. elli beş elli altı var. Cemal abi olan ustamızdı, büyüklerimiz bize.
Ha, doğrudur.
Biz bunların yanında daha çocukken alıştık. Bunlar bizim e,
Bayram.
Zaten Cemal dayının yapmadığı, el atmadığı meslek kalmamış.
Bayramla biz bayramla biz aynı yaşlardayız aşağı yukarı.
e, evet. Bayramla bunlar bizim ustamız Ahmet de. Biz de yedeklik yaptık onların çalıştık.
Ya.
E, gençlik var. Ateş yakmak.
Burada vatandaş e, piknik, siz piknik yapmaya ne diyorsunuz? Piknik mi diyorsunuz?
He, piknik diyoruz. Piknik diyoruz. Yani.
Piknik yapmak işte.
Burada piknik yapan yerli e, vatandaşların yüzde kaçı çöpünü geri götürür?
Yüzde onu bile deme. O da gurbetten gelenler biraz çevre görmüş insanlar.
Bırakırlar.
Buradaki insanlar tamamı bırakır. Bırakır. Tamam bırakır. Yüzde onu bile demiyor sana.
Yani Necmi.
Neymi? Neymi yine de medeniyet görmüş bazı insanlar var. Bakıyorsun kendisi elin bile çöpünü toplayanlar var.
O benim çöpümü götürmez.
Biliyor.
Benden poşet isteyenler olurdu.
Toplamak için.
Ne yapacaksınız zaten? Çöpleri atacağız işte.
İçinde olacak. İnsanın içinde olacak.
He, seni geçtikten sonra sana gönül koyuyor.
Sen zorla yaptırmakla olmuyor. İnsan içinden gelecek, içinden gelecek.
Aynen olmaz. Olmaz. Alışkanlık olacak bu adam.
Yani alışkanlık.
O bir alışkanlık olacak.
Evinde görecek, evinde görecek.
İşte şu anda Korgan ilçemizin en yüksek olan Yalman ile tabir edilen en yüksek bakış noktasındayız. En yüksek tepesi burası. Buradan aşağı gördüğümüz gibi coğrafyamız e, Korgan'a kadar hemen hemen görken coğrafyamızın birçok tarafını ben e, mahalle mahalle biliyorum. İşte bu güzellik en iyi seyredilen nokta burası. İnsanların, gurbetçilerimizin de Avrupa'dan gelen insanlarımızın da en çok güzel buradan görüntü aldığı, en güzel gördüğü yer burası. E, coğrafyamız aşağıdan yukarı yeşillenir. Tekrar buradan aşağı yaprağın dökülme zamanı gider. Kar yağışı bile güzelliği buradan daha çok güzel net görünen bir yer burası. İnsanlar gelip burada piknik yaptığı ve temiz hava aldığı, coğrafyayı en güzel fotoğrafladığı yer burası diyebiliriz.
Gerçekten muhteşem bir manzara yani.
Evet, çok güzel bir manzara.
Güzel bir doğa harikası.
Vallahi bunu da güzel temiz tutsak biz sade insanlardan bunu temiz tutmamız gerektiğini söyleyelim.
Bu araba kimin abi?
İnsanlar burayı temiz tutsunlar bu memleketi. Çok güzel memleketimiz çok güzel.